Irak'ın en büyük şehirlerinden Musul'un IŞİD'den kurtarılmasının üzerinden altı yıl geçti. Ancak hala enkaz altında cansız bedenler çıkıyor.
Irak'ın en büyük şehirlerinden Musul'un Adli Tıp Kurumu, kentin IŞİD'den kurtarıldığı operasyonun bitmesinin üzerinden yaklaşık altı yıl geçmesine rağmen hala enkaz altından cansız bedenlerin çıkarıldığını açıkladı. Musul Adli Tıp Kurumu Müdürü Şehat Arif Hamet, kentte temizleme ve enkaz kaldırma çalışmaları sırasında hala cansız bedenlere ulaşıldığını aktardı. Hamet, Musul'un sağ ve sol kesiminde enkaz kaldırma ve temizleme çalışmalarında çıkarılan cansız bedenlerin Adli Tıp Kurumu'na teslim edildiğini söyledi ve iki bin on yediden bu yana enkaz altından kimliği belirsiz bin dört yüz doksan beş cansız bedene ulaştıklarını, kimliğini tespit ettikleri üç bin yedi yüz kırk dokuz kişiye ait cansız bedenin ise yakınlarına teslim edildiğini bildirdi. Geçtiğimiz aydan bu yana yirmi cansız bedenin daha çıkarıldığını aktaran Hamet, her hafta yaklaşık yedi ila sekiz cansız beden çıkarılıyor dedi. Kimliği belirsiz cansız bedenlerin tespiti için D N A incelemesi yapılması gerektiğini belirten Hamet, bunun için de ulusal ve kapsamlı bir çalışmaya ihtiyaç olduğunu söyledi. Irak'ta uluslararası koalisyon ve ülkedeki ortak güçler on yedi Ekim iki bin on altı tarihinde üç yıl boyunca IŞİD işgali altında bulunan Musul kent merkezini geri almak için kapsamlı bir operasyon başlattı. Yüz binlerce sivilin yer aldığı Musul kent merkezinde güvenlik güçleri ve IŞİD'liler arasında yaklaşık dokuz ay boyunca çetin çatışmalar yaşandı. Büyük bir bölümü yerli bir olan Musul'daki çatışmalarda bugüne kadar ölenlerin sayısı net olarak bilinmiyor. Ancak enkaz altında hala çok sayıda cansız bedenin bulunduğu biliniyor.